Tüm varlığım benim karanlık bir ayettir. Seni kendimde tekrarlayarak çiçeklenmenin ve yeşermenin sonsuz seherine götürecek. Ben bu ayette seni ah çektim. Ah, ben bu ayette seni ağaca, suya ve ateşe aşıladım. Yaşam belki her gün filesiyle bir kadının geçtiği uzun bir caddedir. Yaşam belki okuldan dönen bir çocuktur. Yaşam belki bir adamın daldan kendini astığı bir urgandır. Yaşam belki iki sevişme arası rehavetinde yakılan bir sigaradır. Ya da birinin şaşkınca yoldan geçişidir, şapkasını kaldırarak başka bir yoldan geçene anlamsız gülümsemeyle günaydın diyen birinin. Yaşam belki de benim bakışımın seni bulduğu gözlerinin paramparça yıktığı o tıkalı andır. Ve bunda benim ay ve karanlığın algısıyla birleştireceğim bir gülümseme var. Yalnızlık boyutlarındaki bir odada aşk boyutlarındaki yüreğim kendi mutluluğunun sade bahanelerini seyreder. Saksılardaki çiçeklerin güzelim yok oluşunu ve senin bahçemize diktiğin fidanı ve bir pencere boyutlarında öten kanarya seslerini. Ah, budur benim payıma düşen. Budur benim payıma düşen. Benim payıma düşen bir perde asılmasının benden aldığı gökyüzüdür. Benim payıma düşen terk edilmiş merdivenlerden inmektir ve ulaşmaktır bir şeylere çürüyüşte ve gurbette. Benim payıma düşen analar bahçesinde hüzünlü bir gezintidir. Ve ellerini seviyorum diyen sesin hüznünde ölmektir. Ellerimi bahçeye dikiyorum. Yeşereceğim biliyorum. Biliyorum ve kırgan kırlangıçlar mürekkepli parmakların uçlarını yumurtlayacaklar. Küpeler takıyorum kulaklarıma iki ikiz kızıl kirazdan. Tırnaklarımı yıldız taç yapraklarıyla süslüyorum. Bir sokak var orada. Bana aşık olan oğlanlar hala. Aynı karışık saçları, ince boyunları ve sıska bacaklarıyla küçük bir kızın masum gülüşlerini düşlüyorlar. Bir gece rüzgarın alıp götürdüğü. Bir sokak var. Yüreğim benim çocukluk mahallemden çaldığı.
Zaman çizgisinde bir oylumun yolculuğu ve bir oylumla gebe bırakmak zamanın kuru çizgisini. Bilinçli bir imgenin oylumu. Aynanın konukluğundan dönen. Ve işte böylecedir. Birisi ölür, birisi kalır. Hiçbir, hiçbir avcı çukura dökülen hor bir arkta inci avlamayacaktır. Ben hüzünlü küçük bir periyi biliyorum. O okyanusta yaşıyor. Ve yüreğini bir tahta kavalda usul usul çalıyor. Küçük hüzünlü bir peri. Geceleri bir öpücükle ölen ve sabahları bir öpücükle yeniden doğacak olan.